HD Akademi kanalına hoş geldiniz. Çok kritik bir videoyla karşınızdayız. Bu videoda LGS'ye bir ay kala nasıl derece yapılır onu planlayacağız ve hemen başlayalım. Bir yıldır sınava hazırlanıyorsunuz ve son noktaya geldik. LGS'ye bir ay kaldı. Bu son bir ayda bazı planlamalar yapacağız. Öncelikle konu eksiğiniz kalmamalı. Eğer eksikleriniz varsa kısa sürede bu eksiklerinizi tamamlamalısınız. Hayır, konu eksiğim yok diyorsanız bol bol deneme çözmelisiniz. Bu denemelerin yeni nesil denemelerden oluştuğuna dikkat ediniz. Eğer eski deneme çözüyorsanız bunları çözmemeniz daha iyi. Çözeceğiniz denemeler ezbere dayalı olmamalı. Yani eski sınav sisteminde olduğu gibi ezbere dayalı sorular içinde olmamalı. Tam tersine yorumlama, muhakeme yapma, akıl yürütme, okuduğunu anlama gibi sayısal mantık ve sözel mantık içeren sorulardan oluşmalı. Deneme sayısını sürekli artırmalısınız. Yani ilk haftaki deneme sayısınız 5 ise ikinci haftaki deneme sayısınız 5'in üzerinde olmalı. Deneme çözerken gerçek sınavdaymış gibi denemeyi önemseyip süre tutarak çözmelisiniz. Bakın burası önemli. Denemeleri süre tutarak çözmelisiniz. Çözümlü deneme çözmeniz sizin için daha iyi olur. Soruları çözdürmekle uğraşmazsınız. Deneme bittikten sonra çözemediğiniz soruların çözümleri yanınızda olması sizin için daha iyi olur. Zaman kaybına uğramamış olursunuz. Çözemediğiniz soruları atmayın. Denemeden keserek saklayın ve arada bu sorulara bakın. Tekrar çözün. Bu şekilde bu sorularla bir daha karşılaştığınızda soruları çözüp geçebilirsiniz. Örneğin denemede birkaç tane soruya takıldınız. Çözemediniz veya yanlış yaptınız. Denemeyle beraber o soruları atmayın. Denemeden kesin. Çözümüyle beraber saklayın. İlerleyen aşamalarda bu soruları tekrar inceleyin. Bu şekilde aynı soru tarzıyla bir daha karşılaştığınızda bu soru tarzına takılmazsınız, çözüp geçebilirsiniz. Çözdüğünüz denemelerde yanlış yaptığınız sorular sayesinde hangi dersten, hangi konuda eksiğin olduğunu görmüş olacaksın. Ve o konuları tekrar ederek eksiklerini kapatacaksın. Hayatınızı daha düzenli bir hale çekeceksiniz. Çalışma saatlerinizi erkene çekmeye çalışın. Erken yatıp erken kalkmaya çalışın. Ve unutmayın ki sabah saatleri en verimli saatlerinizdir. Her ders için ünite ünite kavram haritası yapın ve bunların üzerinde tekrarlarınızı yapın. Örneğin matematikte 5 ünite var. Her ünite için bir kavram haritası yapın ve tekrarlarınızı bu kavram haritası üzerinde yapın.
Sınava bir ay kala rahatlayıp gevşemeyin. Tam tersine çalışma saatlerinizi artırın. Her gün minimum 5 saat çalışın. Sakın unutmayın, yarış son düzlükte kazanılır. Motivasyonunuzu üst seviyede tutun. Kendinize sürekli başaracağım, sınav benden korksun, başarırsam ailem benimle gurur duyar gibi olumlu cümleler kullanın. Size kötü gelen insanlarla sınav hakkında konuşmayın ve gerekirse onlardan uzaklaşın. Bunun sıralama sınavı olduğunu unutma. Rakibinden az yanlış seni öne çıkarır. Biliyorsun ki 3 yanlış bir doğru götürüyor. Ne kadar az yanlış yaparsan o kadar rakibinden öndesin demektir. Son bir ayda beslenmene çok dikkat et. Önemli herhangi bir sağlık probleminin çıkmamasına dikkat et. Bu son ayda bilgisayar veya telefon oyunlarından uzak dur. Sosyal medyadan uzak dur. Geçen yıllarda sınavda çıkmış soruları çözmeyi sakın ama sakın ihmal etme. Stres yapmayın. Kaygı düzeyinizi kontrol altında tutun. Hiçbir sınav sizden daha değerli değildir. Unutmayın. Ve unutmayın ki siz aileniz için çok değerlisiniz. Bu sınavı kaybetseniz de kazansanız da siz aileniz için çok değerlisiniz.